Merhaba arkadaşlar, bugün Darius'u ele alıyoruz. Darius'u ve Darius'un kostümlerini ele alıyoruz, öyle söyleyeyim. Bir önceki videomda Syndra'yı ele almıştık. Syndra'nın kostümlerini değerlendirmiştik. Bu seferki videomda Darius'un bütün kostümlerini, var olan kostümlerini değerlendireceğiz. Ee, değerlendirmeden önce sizler de yorumlarda belirtirseniz eğer hangi şampiyonların kostümlerini değerlendirmemi istiyorsunuz. Bunları belirtin lütfen. Çekinmeyin. Yorumlar benim için çok önemli. Yorumlara göre hareket edeceğim çünkü. Hadi başlayalım. Lafı çok dolandırmadan. Kostümsüz Darius. Bence güzel. Renkleri falan. Zaten ücretsiz bütün kostümlere nazaran. Bu yüzden Syndra gibi A'ya koymayacağım. Syndra'nın çok güzel. Bu da kötü değil aslında ama bence B'de güzel durur bu. Gelelim Lord Darius. Darius'un ilk kostümü. Berbat denmeyecek kadar iyi. C'ye koyuyorum. Çok beğenmiyorum ama e, çok da kötü değil. Ee, ondan sonra gelelim ikinci kostümü. Biyo zırhlı. Biyo zırhlı kostüm. Bence efektleri falan çok güzel. Direkt A'ya koyacağım. A'da olur. Yani şu kostüme nazaran çok daha güzel. Darius'un üçüncü kostümü olan Cesur Yürek. Hemen değerlendiriyorum. Vasat. Gerçekten vasat. Çok çirkin bir kostüm. Reworklenmesi gerekiyor bence. Kötü bir kostüm. Gelelim diğer kostüme. Potanın Kralı. Bu kostümler güzel kostümler olmadan önce herkesin severek oynadığı bir kostüm. Kabul ediyorum. Ee, ulti atarkenki o smaç formu, smaç basması özellikle çok güzel. Ama S'ye koymayacak kadar. Şimdi S'ye koyarsam diğer güzel kostümleri haksızlık yapmış olurum. O yüzden A'nın en başına koyuyorum. Bir sonraki kostümümüz Okulu Darius. Okulu Darius'u beğenmiyorum. Vasat değil ama C'ye koyacağım. Hatta şunun önüne koyabiliriz. O kadar da kötü değil. Ama bir şu Cesur Yürek kadar vasat değil gerçekten. Gelelim hmm, altıncı kostümümüze. Dehşet Yıldızı Darius'a. Dehşet Yıldızı Darius vasat ya.
Vasat diyorum ama gerçekten beğenenleriniz varsa bilmiyorum, zevk meselesi ama ben hiç beğenmiyorum. D'ye koyuyorum. Berbat. Şunlara kesin rework gelsin. İkisi de çok kötü. Evet. Beni Darius'a sevdiren kostüme geldik. Tabii ki de Yüce Kral Darius. Yüce Kral Darius ve Yüce Kral Garen bence oyuna gelmiş en başarılı kostümlerden. İkisini de çok seviyorum. Tamam, bin sekiz yüz yirmi R P olması gerekiyor ama bence çok başarılı. Bunun kurt, e, Garen'in ise aslan formuydu sanırım. Kaplan mı aslan mı? Her neyse. Konumuz şu an Darius. Darius'un düşmanı Garen değil. Çok güzel bir kostüm. Gerçekten. Darius oynayabilsem oynayabileceğim bir kostüm. Yani direkt oynayacağım bir kostüm. Hatta şuna eminimdir. Ee, Darius mainler büyük ihtimal hep bu kostümde oynuyordur. Yani diğerlerine çok fark atıyor. S artı olsa S artı koyacağım ama şu an S kadememiz olduğu için en yüksek kadememiz S. O yüzden S'e koyuyorum. S'ye koyuyorum. Bir sonraki kostümümüz Vahşi Batılı. Vahşi Batılı'yı da beğeniyorum. Onu da S'ye koyacağım. Bir Yüce Kral kadar olmasa da bin üç yüz elli R P'ye göre bence güzel bir kostüm. En azından teması uyuyor bence. Darius'a gidiyor o teması. Gelelim bir sonraki kostüme. Ay canavarı. Ay canavarı Darius'u. Ya bin üç yüz elli R P yakışmıyor ya. Ben sevemedim, bilmiyorum. Seveniniz, seveniniz var mı? Belki Splash Art'ını daha başarılı olabilirdi. Efektleri falan güzel ama yani şöyle yapacağım. B'ye koyacağım. Yani bir biyo zırhlı kadar güzel değil bence. Bilmiyorum, benim gözümde. B'ye koyacağım o yüzden. Bu kadar da kötü değil şimdi. Bu dördü kadar kötü değil. Ama bir A'ya çıkartam, çıkartamam yani şu anda A'ya. O yüzden B benim gözümde bu şekilde. Bir sonraki kostümümüz Suç Kabusu Darius. Ee, Suç Kabusu Darius'u B'ye koyamam. En azından teması biraz korkutucu. A'ya koyabilirim. A'da dursun. Ve en yeni kostümü olan Ruh Çiçeği Darius. Beğendiğim kostümler arasında. Tabii ki de S'ye koyuyorum. Hatta Vahşi Batılı'dan daha güzel ama bir Yüce Kral değil tabii ki. Dövüşçü formunda gözükmesi de ayrı güzel. Ben Splash Art'ını Yorick'e benzettim ilk başta. Ama Yorick değilmiş. Sonra anladım ki Darius olduğunu. Güzel bence, yani hoş olmuş.
Ee, benim değerlendirmem bu şekilde. Kaç kostümüm var onu da sayalım. üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir kostümü varmış Darius'un. Geçen videomda Syndra'nın kostümsüzünü de saydım. Onu sonradan fark edip düzelttim gerçi yazıyla ama on bir kostüm fena değil. En azından iki üç kostümü olan kişilere nazaran yine kostümü varmış Darius'un. Benim değerlendirmem böyle. Ee, hem fikir misiniz? Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Yorumlar benim için çok önemli. Bir sonraki videolarımda, e, hangi karakteri yapayım, hangi karakterin kostümlerini değerlendireyim veyahut da, e, Shorts'ta mı yapayım? Shorts'ta bir dakika süremiz var maksimum. O yüzden ben böyle dolu dolu olsun istiyordum. Hemen hızlı hızlı geçmesin. Hani kendi yorumlarımı da yapayım istedim. O yüzden yoksa Shorts'ta da yaparım. Hatta Shorts'ta birkaç, e, videom vardı sanırım. İre-, Irelia ile Lux olması lazım sanırım. Ama onları da burada değerlendirmek istiyorum. Çünkü yorumlarımı da katmak istiyorum. Sizin düşünceleriniz ne? Bunu bana söylerseniz çok sevinirim. Videoyu beğendiyseniz gerçekten beğenmeniz veya beğenmemeniz. Beğenmediyseniz de dislike atabilirsiniz ama beğendiyseniz mutlaka beğen tuşuna basın lütfen. Bu beni, benim için çok önemli. Kanalımı öne çıkarması için. Ee, kanalıma da abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Eğer beni desteklemek isterseniz tabii ki. Abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar.